Merhabalar, merhabalar. Fötürümle siz değerli arkadaşlarıma, dostlarıma, takipçilerimi selamlıyorum. Aha işte böyle. Bugün neredeyiz? Yine Eskioba köyünde sekiz yüz yetmiş metrekare içinde damı, evi olan harika konumda bir yerdeyiz. Görüyorsunuz arabamızdan. Aha işte arabamız burada. Evet, araba satılık değil, ona göre söyleyeyim yani. Araba piyasanın dışında. Ve böyle geliyoruz. Burada da arkada bir bahçesi var. Gördüğünüz gibi. Evet. Gel can kardeşim benim, gel. Burada da bahçe yapabileceğiniz ufak da olsa, ufak değil aslında, güzel bir uzun bir bahçemiz var. Görüyorsunuz. Bakın yapılaşmaları görün. Yapılaşmaları. Bak adamlar arabalarını yapmış, bahçelerini yapmış. İşte burası sizin için tam biçilmiş kaftan. Geliyoruz, içinde evleri var. Tamam, biraz tadilat istiyor ama elektriği, şebeke suyu ve kendine özel, has, kendine ait kaynak suyu var. Evet, kaynak suyu var. Unutmayın. Her zaman tarım yapabileceğiniz kaynak suyu kendine ait. Burada bir evimiz var. Gördüğünüz gibi. Bak bak. Buraya göster biraderim sen. Kankim. Su burada. Evet. Gördüğünüz gibi yedi metre olduğu gibi doluyor. Hele kışın taşıyor. İşte hayvan barınaklarımız gördüğünüz gibi bakın. Kuzularımız burada. Aha görüyorsunuz. Harika konumda. Burası sekiz yüz yetmiş metrekare. Özcan Emlak'tan siz değerli dostlarıma, yatırımcılarıma sunulur. Sadece ve sadece Özcan Emlak'ta burası kaçmayacak bir fırsat. Fiyatını da söyleyeyim mi size? He? bir dokuz yüz elli gelen alır, gelmeyen alamaz. Param olsa param, ben alacağım ama ben.